Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de eğitimci Maho hesabındayım. Arkadaşlar büyülü sandığım var, onu açacağım. Bakalım içinden efsanevi kart gelecek mi? Bu arada dünkü videomda rastgele deste yapmışım. Çoğu demiş ki abi oynamayı bilmiyorsun. Kardeşlerim, desteler rastgele. Ben öyle zevkine girmiştim. Yani tamamen zevkine girdik. Bildiğin linç etmişsiniz beni. Sağ olun, var olun. Büyülüyü açacağım direkt. 800 altın verdi Testa. Abi efsanevi kart gelmeyecek bundan değil mi? Milleti niye kandırıyorsun Rozetmen? Gelmeyecek abi. Gelmez. Gelmez. 4 tane destansı mı geldi bundan? Bildiğim var ya, fake'ledi şu an beni. Bir kere daha ben bunu yaşamıştım. Yine beni büyülü sandık fakelemiş. Ben de sevindim lan efsanevi kart geliyor diye. Bir tane daha destansı patlattı fazladan. Neyse madem Supercell amcamızın vermiş olduğu, yani geçen günkü challenge'dan vermiş olduğu altınlarla bir tane tomruk alayım diyorum. Yani parayla efsanevi kart alacağım. Tomruk alıyorum. Niye? Çünkü tomruğu kullanıyorum. Bir de mezar taşı alayım birkaç tane. 40.000 altın karşılığında efsanevi kart olan tomruğu alıyorum ve demek ki gibi zevkli değil ama hiç yoktan iyidir bence. Şimdi tomruğu basalım seviye 2'ye. Bu desteği kimseye tavsiye etmiyorum, kullanmayın. Çünkü yeniden gelip bana küfür ediyor. Ve kasırgayı düzgün kullanmak lazım. Bak deminden beri düzgün kullanıyorum. Birinci geldiğinde tam buraya çekebiliyorum. Bak kesin bari videoda şu an çekemem ha. Şöyle gel bakalım. Büyücü. Şöyle bir gel bakalım. Oh. Çok da güzel oldu, tamam mı? Şimdi seviye 8 binici ile güzel vurdu. Allah'a var şimdi, ne yalan diyeyim yani. Buka buka mı? Ölüm mü diyorsun? Bak var ya, geldi yine vurdu Kamil ya. Bunda bir elit barbar var. Geç bakayım şuraya doğru. Geberin bakayım orada. Geberin orada. Abi var ya, kasırgaya bu ara bayılıyorum ya. Aşığım bu araya. Sanırım galiba seviyorum ben.
Dondurabilir. Hayır. Şövalyeyi boşa gönderdim gibi oldu ya. Değil mi yani? Yani göndermesem de olurmuş diye düşünüyorum. Vur lan bir tane. Allah için bir tane vur. <laughs> Yine vuramadı. Kanka sen bir şöyle gel bakalım ya. Hop. Buga buga. Az bir canı var. O da iş yapar. İş yani. Hiç yoktan kart göndermesine mani olur. De biz abi vuramıyoruz ki hiç ya. Geldin dünyalara vurdun biz abi. Şu an var ya şaşırdım kaldım ne yapacağımı. Bu arada dünyalara da vurduğunun farkındayım. Hop. Sanırım bunda yenileceğiz ya. Çünkü bir türlü durduramıyorum zatı muhteremi. Dur la dur dur. Vallahi bastım bu sefer. Bu sefer yakalarım sanki. Heh. Yavru ejder falan vuramasın diye. Ayda. Yani. Abi tüy diktim buraya ya. Bu ne böyle yani? Bir de niye hala buradan gelmeye devam ediyorsun? Ben bunu bir türlü anlayamadım. Oh yani. Herifte roket varmış ya la. Hop bir de Valkyrie'ye yıldırım atalım. Şimdi abi seyret. Showtime'ı şu an seyret. Showtime'ı şu an izle. Oğlum gelme lan. Abi maç berabere muhtemelen. Hiç öyle kasmaya gerek yok. Yani çok kasmaya gerek. Ya kasmaya gerek tabii ki var da çok kasmaya gerek yok. Güzel maçtı. İyi maçtı fakat bu güzel maçın galibi yok kardeşim. Zaten Tomruğu da bir attım. <laughs> Tomruğum seviye 2 hiç yoktan o da iyidir ama keşke deminki büyülüden bir efsanevi kart geleydi. Değil mi? Demek ki biliyor muymuşum oynamayı? Az çok işte. Öyle zaten çok bir iddiamız yok. Diğer YouTuber'lar efsanevi arenaya geçti. Sen hala buradasın değil mi Rozetmen? Abi ne yapayım? Hesabım yok yani, ne yapayım? Ben de çok isterim fakat hesabım o tam Tomruk bait.
Abi hiç öyle boşa ağlamaya abi gerek yok yani. Dur. O son mızrağı niye attın kardeş? <laughs> Abi niye kızdın? Neden kızdın? Bu abi bunda minyon sürüsü var. Ben size söyleyeyim. Bunda sürü öyle hazır ve nazır vaziyette duruyor şu an. Ne yapıyoruz peki? Ay valla çakarım yıldırımı ha. Ben sana diyeyim de. Çaktım da yıldırımı. Hoyda. Showtime. Fireball. Tormuk. Tam zamanda fakat büyücümüz öldü. Güm diyoruz ve büyücüyü öldürüyoruz. Hayır. Vallahi var ya, Allah'tan çetesi seviye 8. 9 olsa onların hepsi kuleye gidecekti. Ya. <laughs> Abi dev iskelet ne ya? Çıldırttın bizi ya. Kendimden geçtim şu an. Dev iskelet duyunca. Yıldırım. Abi atmayayım ya. Bunlar manyak. Vallahi abi yine birer tane vurdular. Yapacak bir şey yok. İyi bakalım, geldin abi. Bir tane daha vur. Adamsın. Ulan var ya. Net kopuyor kayıtta ya. Allah Allah. Ulan yeneceğim maçı yenildim ya. Bir de var ya vicdansız 1-0'da bırakmış maçı. Bir insan abi net koptuğunda bence direkt saldırmalı değil mi hunharca? Bir tacı almış bırakmış eleman. Elde şu an ne var bilmiyorum, o yüzden tırsıyorum şahsen. Öl lan öl öl. Bir de şunu attım abi. Buzru zıpla. Buzru zıpla. Buzru neden böyle oldu? Yani nasıl diyeyim size? Siz Türkler nasıl diyor? <laughs> Tabii ki biz nasıl diyoruz? Felaket Kulesi çok çabuk eritti beni ya. Seviye 7 değil miydi o Felaket Kulesi? Yoksa ben mi yanlış gördüm?
Elite Barbar is coming derken gelmedi. Gel bakalım buraya sen. Vur kuleye, adamsın. Eyvallah kardeşime bak. Adamsın be. Gitti kral kulesini uyandırdı. Ulan deneye deneye kendim öğrendim nasıl yapıldığını. Gel bakalım buraya. Bizi bayağı vurdu. Bayağı deşti burayı yani şahsen. Ne yalan diyeyim, bayağı deşti. Var ya şu an dünyaları vuracağı benziyordu. Keşke buzunu göndermeyeydim. Boşa gönderdim. Boşa bir iksiri zarar ettim şu an. Bari değil mi yani? Köprüden bıraksam onu bir tane vururdu kuleye. Baba ne haber? Büyücü fireball. Fireball. Şimdi abi. Biraz daha savunmacı oynayacağım. Hop. Düş bakalım sen de. Öl lan. Abi seviye 9 mu şu an fark ettim lan seviye 9 olduğunu. Oha. Yıldırım. De şu büyücüyle vursan harika olurdu. Evet harika. Harikasın şu an. Şöyle bir gel bakalım. Bir de şöyle git bak. Git git yine git abi buradan. Burayı terk et abi. Burada sevilmiyorsun. Domuz binicisi. <laughs> Flaming Arrow. 3100 civarında geziniyorum. Bu ara çok çıkamıyorum. En son 3300'e kadar çıkabildim. Gerisinde beni tokatlıyorlar. Fena hem de. Yani zaten en son seviye 10.000. gördüm ama direkt bıraktım oyunu ben. Çok kasmıyorum yani. Baba, hadi. Yolla bir şeyler. Cheese Union. Union. Valla kanka yapıştırdım gittim. Hatta şunu da göndereyim derken biraz geç kaldığımın farkındayım ama yine de iş yapar bence. Tam böyle kuleye nişan al ateş. Tam böyle kuleye lambur lumbur vurdum şu an. Hepsini tek potada eritmek hakikaten zevkli yani, güzel oluyor. Çarpma. Oğlum vurma artık, yeter lan. Abi ne farkın kaldı şu an benden? Ben o kadar combo tutturdum. Bir de gittim bir de büyücülerine vurdum bir de yani.
Adamsın kardeşim ya. Ne diyeyim yani sana. Biraz da kuleye vuralım. CIS Union. CIS. Vallahi abi. Yapıştırırım ha. Düş artık, düş artık, düş artık. Hop. Elektro büyücüsü var şu an. Var ya bak. Görüyor musun bak. Milletin büyücüsü kuleye bile yakınlaştırtmıyor. Buzruğu ziyan. Atlama be. Buzruğu atlamaya da daha iyi. Demin çarpma mı gönderdi o? Bende çarpma yok. O demin çarpma atmamış mıydı? Ben demin yanlış mı gördüm acaba ya? Allah Allah. Babacım o kadar değil yani. Şimdi sen de hem vurayım istiyorsun. Teşekkürler Türk Telekom. Teşekkürler. Allah hepinizden razı olsun kardeşlerim. Güzel kardeşlerim benim. Sağ olun. Bir videoda 3 kez kopma olur mu? Demek ki oluyormuş arkadaşlar. 3 kez kopma oldu videoda ya. Eyvallah. Neyse ki maç Allah'tan beraber bitti. Son maçımız olsun bu. Biraz ses vereyim yani. Seviye 9 birisi geldi bu sefer. Derik. Şunu söyleyeyim. Benim kayıt kartımda net gittiğinde kayıt da gidiyor. Hani çok az bir dalgalanmada ki şu an Wi-Fi'ye bağlandım. Keşke hiç bağlanmayaydım. En ufak bir dalgalanmada direkt ben netim kopuyor. Kayıt kapanıyor. Ya yaklaşık işte bir 3 kez falan kayıt yapmayı denedim yani. Düşme. Vurma vurma vurma. Tamam. Maksat büyücü ölmesin. Bu deste de bana şeyden kaldı. Dünkü büyücü challenge'dan kaldı. Şöyle bir gel bakalım abi. Umarım çarpma yoktur. Hayda kasap. Tam var ya kulenin dibine geldi.
Demek ki maçta seviyesi yüksek diye durduramadım. Durmadı. Bu yüzden oldu. Yoksa yani yanlış da yapmış olabilirim aslına bakarsan, değil mi yani? Direkt ben seviye farkına vuruyorsun sen de. Ezük Rozetmen. Abi kumar. Bir şansım deneyeyim derim. <laughs> Ve tuttu. <laughs> Babacığım bir tanesi kalmasın. Öl lan öl öl. Ya sen ne sandın bizi kardeş? Biz onu bir şekilde counterlarız. Gerekirse o çöpleri şuraya bırakırdım. Yine sağ tarafa falan gönderirdim onları. Sen merak etme. Kafan, gönlün rahat olsun. Vallahi abi tomruk atıyorum. Abi basmak durumundayım. Basayım mı, ne yapayım? Ölün lan. Tüh. Neyse, sıkıntı yok. Bir minyon sürüsü taktiği vardı. Şu an bütün taktiğini ele geçirdim denilebilir arkadaşın. Tamamdır, sen de öldün. Tadata. Öldün, çık. Var ya kasırga, yemin ediyorum var ya, başlangıçta beğenmediniz fakat sonradan destemizden çıkartamadığımız bir kart oldu zaten. Tomru'da da yine fail gönderdim. Neyse bari sıkıntı yok. Kasırgayı da şuraya doğru atayım da cehennem ejderi gerilerde kalsın. Bakalım ne gelecek bu sefer. Sandık bölümüm boştu değil mi? Boştu. Dereyi yendik ve gümüş sandık geldi. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabii ki isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.